Alternatif gerçeklik.
Alternatif evrenler her zaman insanların dikkatini çeken bir konu olmuştur. Bu yüzden Profesör Doktor İbrahim Cüce'nin icat ettiği yapay zeka robotu ile tarihte olan olayları farklı şekillerde olsaydı nasıl olur izleyebiliyoruz. Dünya tarihin akışını değiştiren o büyük anı yeniden yaşayacak. Ancak bu sefer farklı bir gerçeklikte. Aşılmaz İstanbul surlarının ardındaki zaferin kahramanı Fatih Sultan Mehmet'in farklı bir gerçeklikte İstanbul'u nasıl bir şekilde fethettiğini göreceğiz. İstanbul'u fethetme hazırlığında olan Fatih, yine her günkü gibi yatağında uyurken bu sefer içinde farklı bir hisle uyandı. Günlük rutinlerine devam eden Fatih, her zamanki gibi uyandığında ilk iş olarak kaftanını giyer ve abdestini alırdı. Bir yandan da fetih hazırlıklarına da devam eden Fatih, düşmanlarını çokça tedirgin ediyordu. Korkularını gidermek için haince yollar deneyen düşmanları saraydaki casusuna emir verir. Gelen emir üzerine Fatih'in yemeğine zehir katarlar. Yemeğin tadımını yapan aşçıbaşı zehirlenerek ölür. Fatih bilinmeyen bir şekilde zehirden etkilenmez ama zehir onda farklı güçler uyandırır. Fatih artık eskisi gibi değildir. Bu olaydan sonra Fatih kendisindeki değişimi fark eder ve kuşatma hazırlıklarını hızlandırır. Fatih zehirlendikten sonra kendinde farkına vardığı fiziki büyümeler ile kendine uygun zırh dövdürür ve artık kuşatmaya hazırdır. 2,5 metreye kadar ulaşmış olan Fatih savaşa en önden giderek kalenin kapısına kadar ulaşır. Kale kapısının önüne varan Fatih devasa bir kapıyla karşılaşır. Kapı onlarca top mermisi yemesine rağmen sapasağlamdır. Fatih emin bir şekilde kılıcına davranır ve kapıyı iki hamlede paramparça eder. Fatih'in gücü karşısında şaşkına dönen Bizanslılar bu hareketinden sonra kaleyi Osmanlı'ya teslim eder. Hazine alamayan Fatih Viyana kapılarına dayanır.
Viyana'yı da aldıktan sonra Osmanlı'nın karşısında hiçbir ülke duramadı ve Fatih Sultan Mehmet dünyanın tek hakimi oldu.